Herkese merhaba. Bugün bir pazartesi açılımıyla beraberiz. Evet, aklındaki kalbindeki kişi açılımı yapacağız bugün. Ya şöyle Gülay, Gülay'ın şarkısı, daha doğrusu Gülay'ın da seslendirdiği bu Sen Gelmez Oldun şarkısı var ya, o şarkı takıldı bugün bana. İşte hani sonbaharda buluşacaktık, bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Buz mu kesti kalbin sevdiğim, aylar geldi geçti, sen gelmez oldun. Bekleyirem ben, <laughs> özleyerim ben, <laughs> söyleyemedim. <laughs> Evet ya, bu şarkı takıldı bana, bunu söyleyip duruyorum. Birkaç saattir de dinliyorum. Gülay da çok güzel söylemiş bu arada. Ondan sonra o yüzden de bugün böyle bir bekleyenler için bir açılım yapmak geldi içimden. Sevdiğini, kalbindeki kişiyi, aklındaki kişiyi bekleyenler için gelsin. Ses, haber alamayanlar için gelsin ya da haberleşme olsa bile gelip gelmeyeceği belli olmayanlar için gelsin. Üç grubumuz var yine, Deste Seç açılımıyla beraberiz. Deniz fenerleriyle geldim bugün. Objeleri ve desteleri gösteriyor olacağım. Ondan sonra da dünkü videonun altına yorumlar yazmışsınız. Çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz ve güzel yorumlarınız için teşekkür ederim her birinize. Böyle içim ısındı gerçekten. Ve oradaki yorumlarda vardı, farklı farklı kişilerden geldiği için hadi dedim öyle yapalım, deneyelim. Bir deste seç açılımı, fakat her grubu ayrı bir video olarak YouTube'a yüklüyor olacağım. Bakalım, bakalım bir farklılık yaratıyor olacak mı? Bakalım, daha doğrusu bakalım nasıl bir farklılık yaratıyor olacak. Görüntülenmesi, izlenmesi vesaire. Belki daha konforlu olur bu şekilde. Böyle üç ayrı parça olarak yüklüyor olacağım YouTube'a bu açılımı. Şimdi nereden esinlendik? Bekleyenlerden esinlendik. Aklındaki, kalbindeki kişi e, sensiz diyeceğim. Olduğu yerde mutlu mu, memnun mu, e, neler yaşıyor, aklından, e, gönlünden neler geçiyor? Seninle ilgili bir e, planı, bir niyeti var mı? Yoksa olduğu yerde mutlu mu? E, hayatında başka biri var mı? Neler yapıyor, neler e, dönüyor o taraflarda? Böyle haber alamayanlar ve bekleyenler için bir açılımla e, bugün karşındayım. Bak, akrep küpelerimi taktım. Ondan sonra akrep dolunayı bugün saat sekizde. Akrep dolunayın etkileriyle de böyle biraz daha derin kazı gibi yaparız bu açılımı. Şimdi üç tane objemiz var. Dediğim gibi deniz fenerleriyle geldim bugün. Yani yolumuzu aydınlatsın. Çünkü beklemek zor değil mi? Yani belirsizlik zor, beklemek zor. O aklındaki, kalbindeki kişiden haber alamamak, niyetini, planlarını bilememek ama bir türlü onu da aklından, kalbinden çıkartamamak.
Bir gün döner gelir umuduyla e, bekleyerem ben, isteyerem ben diye diye <laughs> o e, gün saymak belki. Evet, bütün bunlar e, zorlayıcı deneyimler baktığımız zaman ve e, o belirsizlik insanı yoran bir durum. E, o yüzden de böyle bir açılımla bugün beraberiz. Deniz fenerleriyle beraberiz. Sen eğer deniz fenerinde kaldıysan e, ve o geminin kıyına e, varmasını bekliyorsan işte deniz fenerini seç bakalım. Aklındaki, kalbindeki kişi neler yapıyor? Sensiz mutlu mu? Ve bilmiyorum, e, geri döner mi diye de bir soralım. Olur mu? Evet, birinci grupta bu deniz fenerimiz var. Bana e, üniversiteden bir arkadaşımın hediyesi İremcim. Seni sevgiyle öpüyorum. Ve e, The Green Witch Tarot destemiz var birinci grupta. İkinci grupta bu kupa var. Böyle üzerinde birçok deniz feneri var bak. bir, iki, üç, dört, beş tane deniz feneri var. Farklı farklı. Ve Altın Klimt tarot destemiz var. Üçüncü grupta da bu deniz fenerimiz var. Dolunay'da, değil mi? Bugün de Dolunay ve manga tarot destemiz var. <clears throat> Evet, şöyle yapalım. Bu videoda grupları hazırlayacağım. Grupları hazırlayacağım, desteleri hazırlayacağım. O arada anda akışta ne geliyorsa onları da aktarıyor olacağım. Arzu edenler bu videoyu burada durdurup diğer videoya seçtiği e, destenin ve grubun olduğu videoya geçebilirler. Bakalım, bir de böyle bakalım. Yani neden olmasın? Bir şans verelim, değil mi? <laughs> Yani sonuçta denemek güzeldir. Yeniye açık olmak güzeldir. Ee, yenilikleri deneme cesareti göstermek hayatta güzeldir. Farklı yorumlara açık olmak güzeldir. Tabii sınırında ve haddinde ve uygun dille ifade edildiği hallerde. <laughs> O yüzden de öyle. Sen bu arada ben belki bu videoyu oluştururken o şeyi de şarkıyı da açmak mümkün olabilir. Şey gibi çok güzel söylemiş ya. O kadar güzel söylemiş ki. <laughs> Ne diyor? Kuşlar yuva yaptı, sen gelmez oldun. Hani kapını kapını çalacağım demiştin ama kapıda ses yok diyor. Ee, evet.
Bugünkü açılımda perilerden de mesaj iletiyor olacağım. Onu göstereyim. The Fairies Oracle. Bak böyle kocaman bir kitapla geliyor. The Fairies Oracle. Ve şöyle bir dış şeyi var. Dış arka yüzü var. Perilerden destek alıyor olacağım. Mesaj iletiyor olacağım bu açılımda. Ve aynı zamanda bugün yanıma destek olarak Judith Malika Liberman'ın Masal Terapi kitabını aldım. Her grup için bir masal da seçip okuyor olacağım. Neden? Çünkü beklemek zor be canım. Yani aklın kalbin birinde kaldıysa, değil mi? Hayatta ne ileri gidebiliyorsun ne geri gidebiliyorsun. Ne tekrar eski günlere dönebiliyorsun, onunla iletişim kurabiliyorsun, ne ileri devam edebiliyorsun, ne başka biriyle ilişki ve etkileşim kurabiliyorsun. Böyle arafta kalmak gibi bir şey aslında bütün bu süreç, arafta kalmak gibi. Ve e, ve tabii zihin de bu arada çok aktif oluyor ve birçok tabii senaryo üzerinden kurgular yapıyor aslında bütün bu süreçte. Dolayısıyla yani her türlü desteğe, her türlü desteğin <laughs> katkı sağladığı bir süreç bu süreç. Ya evet, evet hayatında başka biri olduğunu e, bildiğin halde beklemeye devam edenler varsa onlar için de geçerli. E, veya e, mevcut düzenini ve şeyini, mevcut düzenini e, değiştirip dönüştürmesi için bekleyenler için geçerli. E, yani belli bir projeyi, ilişkiyi tamamlayıp gelmesi için bekleyenler, yol mesafe arasında olanlar ve o mesafeyi aradan kaldırması için bekleyenler için geçerli. Yani evet.
Duyuyor musun kedinin sesini? Geliyor mu acaba? Geliyordur muhtemelen. Merhaba Hagi. Buradan geldi. Şuradan geçti gidiyor şu anda. <laughs> Evet, bir de İkiz Alev gerçeklerinden bir mesaj alıyorum. Ama konu, konuyla enerji nasıl uyuşuyor? Böyle bir sessizlik, bir şey hali, bir belirsizlik, bir sessizlik, böyle ne diyeceğini, ne yapacağını bilememe hali, daha böyle bir içime içime konuşma hali. Evet. Grupları oluşturdum. Ben hazırım. Sen de hazırsan açalım bakalım aklındaki kişi sensiz ne durumda? Mutlu mu? E, hayatında neler oluyor? Yaşamında başka biri var mı? Bilmeyenler için veya seninle ilgili düşünceleri, planları, eylemleri nedir?